Uğraştan sonra on dokuz yirmi hatta.
En fazla kırk altı tamam mı? Evet, on dokuz dakika yeter yani.
Evet, yeterli.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte bu kuleyi oynayacağız. Hatta biz bunu şöyle çevirelim.
Evet arkadaşlar.
Hem böyle daha kaliteli ve net gözüküyoruz.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz
Benim kafam çok büyük çıktı.
<laughs> çünkü öyle. <laughs>
Evet, şimdi arkadaşlar başlıyoruz videomuza.
Ee, ilk ben atayım mı? İlk sen at hadi.
<laughs> Attım.
İlk sen at. Arkadaşlar siyah geldi.
Siyah geldi. Boşum.
Şey, <laughs> sarı şey göstereyim. Sarı. Sarı sarı. Evet arkadaşlar şunu çekeceğim.
Sarı mı geldi?
What the fuck? <laughs> Küçük bir kalp krizi yaşandı.
Mavi.
Küçük bir kalp krizi yaşandı. Sen nasıl bu kadar...
Çektim.
Bu arada mavi saç falan oldu. Arkadaşlar Allah'ım umarım, umarım siyah gelir.
Evet.
Siyah, yemin ederim siyah. Arkadaşlar siyah alacağım. Kurtuldum. Evet.
Ama sadece şu anlık.
Kırmızı. Evet.
<laughs> O kadar sevinme.
<laughs> Arkadaşlar atıyorum.
Evet arkadaşlar, sıkılmamanız için biraz daha sohbet edeceğim ben sizinle.
Sarı. Yani tamam ama.
Ee, doğum günümdeki en son iki videomu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çünkü çok eğlenceli.
Mükemmeldi.
Özellikle Murder Mystery oynadık. Bu mükemmeldi.
O neydi? Arkadaşlar ben e, benim kuzenlere gittik, o yüzden İrem'in doğum gününe ilk kez gelemedim.
Evet, yoktu.
Kötü oldu.
Evet. Maalesef. Çektim mi?
Hı?
Çek şeyi.
Neyi? <laughs>
Çekip koydum mu?
Evet, sayı çektim.
Tamam. Arkadaşlar kırmızı geldi.
Kırmızı.
Ben çekerken da devam edeyim konuşmama.
Evet. <laughs> İrem çok konuşkan biridir arkadaşlar.
Evet, kesinlikle. Evet, şimdi şöyle bir şeyimiz var arkadaşlar.
Atıyorum.
Siz <laughs>
Oha! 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 Arkadaşlar fırfır gibi döndü. Ve mor.
mor. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle bir sürü video atmaya başlayacağım.
E, ufak gibi geldi.
Sürekli video gelecek.
Hatta bekle, bekle sürprizi söyleyebilir miyim? Eğer e, izin alabilirsek bir de oyun kanalı açacağız.
Evet.
Evet.
Eğer izin alabilirsem oyun kanalı açacağım. Ve orada istediğiniz oyunları bana yorumlara yazacaksınız.
Sadece Roblox P K X'de. P K X'de istiyorsak da.
Roblox, P K X D'yi sildim ama tekrar yükleyip yapacağım mutlaka.
Evet, tekrar de. Hatta arkadaşlık isteği atacağım ben.
Nehir'le oyunlarımızı izlemek istiyorsanız lütfen like atın videoya ve çok abone olalım.
M- mavi. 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 Mavi.
Artık kırk dokuz aboneyiz arkadaşlar.
Mavi!
elli abone olalım. Sonra yüze doğru uçalım.
Evet.
Ee, mavi. <laughs>
<laughs> Ya. Çek artık.
En alttakini çektim.
Sen, sen sürekli
Ben tak diye çekiyorum.
tak diye çek zaten.
Ve arkadaşlar şöyle, eğer çok izlenme sayım artarsa ve çok like, abone artarsa o zaman artık videolarıma yorum da yapabileceksiniz.
Sarı. Nasıl yorum?
Evet.
Arkadaşlar yorum yapamıyor mu?
Ne?
Arkadaşlar yorum yapamıyor mu? Yorumlar açık değil mi?
Değil.
Bazı videolarda açık.
Arkadaşlar çabuk çabuk çabuk.
Ama like atıp izlenme sayısını arttırırsanız ben de tabii ki de o özelliği açarım.
O özelliği açalım arkadaşlar siz de.
Evet. Ve abonemiz yüz olunca o zaman çok büyük bir kutlama gerçekleşecek. Ben mi sıra?
Evet. İrem oyunla ilgilenemiyor.
O zaman arkadaşlar benim tüm kanal, bana tüm abone olanlara parti daveti atacağım.
Kırmızı.
Ve partide havai fişekler olacak. Çok güzel. Herkese özel hediye olacak.
Havai fişek.
Evet.
Nasıl havai fişek?
Herkese özel hediye olacak. Piyatalar patlatacağız.
Arkadaşlar ben de gelebilirim. Ben senin kanalına aboneyim.
Evet.
<laughs>
Ee, ve herkese özel e,
Hadi hadi.
biraz da sürpriz olsun. Kırmızı.
üç dakika olmuş hadi.
Hadi sen de.
Koydun mu ya? Arkadaşlar kırmızı geldi.
Ve oyun kanalında eğer bana, benim böyle istediğiniz videolar varsa onu da yorumlara yazabileceksiniz. İstediğiniz oyunlar varsa ve ben onları da çekeceğim.
Evet arkadaşlar şöyle koyuyorum.
Ya da farklı videolar varsa.
Arkadaşlar bu arada şuraya geldi bakın. Tabii siz göremiyorsunuz.
Evet.
İrem bir kaldırayım mı?
Şuraya geldi.
Bir kaldırayım mı? Arkadaşlar da görsün. Evet arkadaşlar öyle bir kule.
Şöyle.
Hadi İloş. Hatta bakın gördüm.
Ama kesin bende devrilecek. Attım. Boş.
Ya sarı. <laughs> Çok riskli.
Sarı.
Hu. Arkadaşlar çok riskli bu. <laughs> Arkadaşlar ne suçu var?
<laughs> Mor.
Mor geldi.
Arkadaşlar bir de biz size doğru dönük olan, mesela size doğru mavi dönük olan ama üstte mor olduğu için biz moru sayıyoruz.
Bu sayılır mı? Evet. Zaten önemli olan da o.
Evet.
Ver bakayım, atıyorum.
Evet şimdi at. Arkadaşlar
Kırmızı. Şöyle göstereyim kırmızı.
başka ne çekmemi istersiniz? Yani benim aklıma başka şeyler gelmiyor. Tabii ki de gezi videoları gelecek.
Aa, aklıma bir fikir geldi. Mesela yerde lav var, saklambaç.
Evet, onun gibi çok güzel oyunlar gelecek. Hatta daha da üstünü düşündüm. Yorumlar açık olduğunda siz bana bir ülke söyleyeceksiniz. O ülkeye gidip size bir sürü video atacağım.
Paris'te mi?
Evet. Ne isterlerse. Sarı geldi.
Ne sarısı? Yeşil geldi.
Sarı geldi. Sarı vardı.
Neyse.
Evet, sarı.
Arkadaşlar.
Ne sarısı ya?
Yine şimdi sarı geldi ama.
Evet arkadaşlar istediğiniz ülkeye gideceğim ama Kasım ayında yeni bir ülkeye daha gideceğim.
İçime doğmuş. İçime doğmuş.
O da Kıbrıs. Ona gitmiştim zaten de.
Evet arkadaşlar sıra sende İrem. Ne konuştun? <laughs>
Kırmızı.
Kırmızı arkadaşlar.
Kırmızı.
Bu arada arkadaşlar yorumlara eğer açık olursa bazı sorular atacağız. Mesela anket falan paylaşalım. Blackpink'te en sevdiğiniz.
Evet, anket anket paylaşabilirim. Çoğu şey. İstediğiniz anket varsa da orada yazabilirsiniz.
Mesela hangi üyesin Blackpink'te veya başka şeylerde?
Evet, attın mı sen?
Sen çektin mi?
Evet.
Kırmızıyı.
Mor. Arkadaşlar.
Peki ya arkadaşlar. <laughs> Benim de bitmedi dertlerim.
Abi İrem'in de bir bitmedi arkadaşlar. Ne konuşkanmış burada.
Evet arkadaşlar, istediğiniz farklı şeyler varsa tabii ki de söyleyin.
At artık. <laughs> What, what the fuck?
Ma mavi. Mavi geldi.
Şöyle göstereyim.
Kesin devrilecek. Evet koydum arkadaşlar.
Evet. Kesin şu an bende devrilecek. Lan nereye gidiyor?
Siyah.
Woohoo! Evet.
Aa, benimki de çıktı. Mor.
Seninki mor. Çek bakalım. Çek bakalım.
Hadi sen alıp at.
La.
Ben de çektim.
Aldım. Pardon. Attım. Ve yeşil.
Yeşil.
Yeşil. Bana, beni umarım yakmazsın yeşil. Arkadaşlar şöyle göstereyim, aldım. Huh. Arkadaşlar şöyle bakın. Dın. Hadi.
Evet atıyorum.
Aa, şunu biraz daha şöyle. Siyah arkadaşlar.
Siyah. Bu benim uğurluluğum.
Siyah. Gel.
Mor.
Mor.
Morun geleceği zaten çok.
Yeşil. Huh.
Arkadaşlar kulağa, kule hala devrilmedi bu arada.
Alsam.
Son bu kaldı.
Göstersen arkadaşlar görmüyor.
Arkadaşlar. Ne olacak biliyor musun?
İyi misiniz?
İyi misiniz?
İyi misiniz?
Hayır, kendine doğru tut.
İyi misiniz?
<laughs>
Heh tamam. Tablet, <laughs> tablet öldü. sekiz dakika oldu hadi.
Evet arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Evet şimdi atıyorum. Mor geldi.
Mor.
Arkadaşlar bir de sadece bu kaldı. Bunu da koyunca üstüne tekrar koyunca bitecek.
Hadi.
Sonra biz çekip buraya kenara koyacağız.
Evet hadi. Hadi.
Mor muydu?
<laughs> Evet seninki mor. Ben de attım arkadaşlar. Siyah geldi gördüğünüz gibi. Sıra sende. İrem'e de yeşil.
Yeşil.
Sen yeşil çek. Çek. Atayım. Düştü. Ne geldi?
Mavi.
Tamam. Hemen maviyi çekiyorum.
Çok bağırdım. Evet arkadaşlar dans videosu da atabiliriz size.
Şöyle koyayım. Aa evet arkadaşlar dans. Hadi. Cum. Haydi. İrem.
Sarı.
Sari sari sapsari. Riskli çek, riskli çekti.
Ah, düşüyordu.
Riskli çekti. Çok riskli. Hmm, kırmızı.
Bekle, bunu yaparsam düşeceğim. Bunu yaparsam belki... Çok fena sallanıyor. İrem şimdi yapıp durma artık. <laughs> La, la, la.
Ya.
Sarı.
Bir şeyler oluyor.
Sarı. Sarı çek sarı. Arkadaşlar. Bana da sarı.
Koyacak yer var mı?
Varsana görmüyorum.
<laughs> Buradan görünüyor.
Bana da sarı geldi.
Ben kuleye göre çok küçük kaldım.
Bana da sarı geldi. Allah Allah.
Benim de buraya çıkmam çıkmam gerek.
Arkadaşlar son bir yer.
Tamam, böyle daha iyi.
Bu arada kule yamukmuş. <laughs> Kalbi kule yamuk. Harbi bak. Neyse hadi.
Sen olmasın
İrem son bir yer. Alat. Sarı. Nedir bu sarıdan çektiğimiz?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şimdi son kattayız artık. Bence bu devrilmeyecek asla ama asla.
Oo, hadi. Mor geldi arkadaşlar.
Bence hiç riskli çekme.
Moru.
Evet, o tepelerden diyecek.
<laughs> Aa, artık arkadaşlar görüyor nasıl bir büyük koyduğunda.
Evet.
<laughs> Bu arada İrem'e de İrem'e de mor şey yaptık.
Bak bunu buradaydı ya kamera. Altsaydı. Bana da mı oldu?
Evet, sana da mor geldi.
Bunu çekmem.
Korkuyorum. <laughs>
Şunu çektim. Bitti.
O çekerse zaten direkt kule yıkılır.
Evet. Bunu çekseydim cidden kule yıkılırdı.
Ay pardon. Ya yine mi mor?
Arkadaşlar bundan sonra şuraya gelecek kule ve artık kuleyi göremeyeceğiz. Tavanda görüşürüz kule.
<laughs> İrem burada son üç. <laughs> Arkadaşlar şurada son üç kaldı.
Oradan asla çekmeyelim.
<laughs>
Bak.
Ben çekerim.
Mor.
Ben çekerim.
Ben çekmem. Şuradaki mor da.
Yıktı. Ödümüz koptu. Kalbime, kalbime elleyin.
Her yer her yer şey oldu.
Kalbime elleyin. Kalbimi hissetmiyorum. Bu arada video bitti.
Ben de. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi unutmayın, bol bol like atın, bol bol abone olun.
Ben kazandım.
Akrabalarınızla, tontiş nenelerinize de söyleyin, onlar da abone olsun.
Evet.
Görüşürüz. Kapat.